Kitapların faydalarının anlaşılması ve sayılarının çoğalması amacıyla kitaplıklar yapıldı.
Kütüphane Haftası programı kapsamında dün de Gazi Osman Paşa Halk Kütüphanesi'nde bir etkinlik düzenlendi. Program için daha önce Gazi Osman Paşa İlkokulu İşbirliği ile en çok kitap okuyan öğrenciler belirlendi.
Şöyle, heh, hadi başarılar dilerim. Hadi bakalım. Heh, evet, şöyle. Şöyle, şöyle bakalım.
Gazi Osman Paşa Halk Kütüphanesi'nde düzenlenen programa öğrenciler, öğretmenler ve velilerin yanı sıra Gazi Osman Paşa Muhtarı Şinasi Çağlı da katıldı.
Genelde kız çocukların daha fazla başarılı olduğunu görürüm. Oğlan çocuklarına tavsiyem kızlarla yarış halinde olması lazım, tamam mı?
Kütüphane Müdürü Ercantı, kütüphane ve kitap sayısı hakkında bilgiler verdi.
Kütüphanelerde bulunan kitap sayısı Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında çok düşük kalıyor. seksen milyon nüfuslu Almanya'nın kütüphanelerinde yüz elli milyon kitap bulunurken yetmiş milyonluk ülkemizde sadece on üç milyon kitap bulunmaktadır. Uluslararası Kütüphane Dernekleri Federasyonu standartlarına göre Türkiye'deki halk kütüphanelerinde yüz yirmi üç milyonu aşkın kitap bulunması gerekiyor. beş milyon nüfuslu Finlandiya'da bin iki yüz iki kütüphane bulunurken Türkiye'de bu rakam sadece bin dört yüz otuz dörttür. Yine İFLAS standartlarına göre bir ülkede ortalama on bin kişiye bir kütüphanecinin hizmet vermesi gerekirken Türkiye'de bu rakam yetmiş bin kişiye bir kütüphaneci düşmektedir. Finlandiya'da kütüphaneci sayısı bin beş yüz iki iken Türkiye'de bu sayı iki yüz doksan beştir. Halk kütüphanesi rakamlarında da Avrupa'nın bayağı gerisindeyiz.
Ardından en çok kitap okuyan öğrencilere teşekkür belgeleri ve armağanları verildi.
Emirhan Kazım Ordu. İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü'ne bağlı Gazi Osman Paşa Şube Halk Kütüphanesi'nin ödünç kitap alarak okuyan okuyucular arasında yapılan değerlendirme sonucunda iki bin on üç yılında en fazla kitap okuyan okuyucu seçilmiş bulunmaktasınız. Sizi tebrik ediyorum. Evet, bu da hediyeleriniz.